Bugün şöyle bir hesap açtım. Şöyle. <laughs> Bunda böyle küçük kanallara yorum yazacağım. Şimdi şöyle bir kanal var bildiğim. dört yüz on üç. dört yüz on dört yazdım. dört yüz on üç. Evet, evet. Biz bunu nasıl bulacağız şimdi? Dur, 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 dur. Neyse. Ha, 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 tamam, tamam. Şimdi. Durun bir yeni video atmış bu hiç. Evet, tamam. Ee, Sosuk. Milyonlar Boturesi. Tamam. Buraya, bak bu da benim kanalım. Bir tanesi yazmış ki. Evet. Gel bakalım. Gel gel gel. Yazıyoruz. Ne yazalım acaba? Hmm. Yazalım ki P U B G oynuyor musun? <laughs> Evet, oynuyor musun? P U B G oynuyor musun? Oğlum ne yazayım? Tamam. Şöyle. Evet. Yazdık. Şimdi şey, e, şeyi bekleyeceğiz. Yanıt vermesini. Kapatalım şimdi. Bakın bakın. <clears throat> Nasıl kalmış. Evet oynuyorum, ismim Miraç Rüzgar. Bak. Tamam dur yazalım biz de. <laughs> Sabah giriş yapalım. <laughs> Kodumunu. Böyle adam olacaksın ha. Dur dur biraz kandıralım onu. Evet geldik. Yazalım. Ne yazalım? Ne yazalım lan? İsmim Dur dur dur. Geliyorum. Dur dur biraz daha şey yapalım. Atalım. Neyse. Mistake. Numaramı vereceğim. Vere, vereceğim. Benim hesabım yatar. <laughs> Dur bakalım. Yazsın, hemen geliyorum.